Kutusu takipçileri, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizde pişen yemeklere bir bakış açısı, bakış açısı kazandırmaya çalıştığımız yerli malı yurdun malı bölümümüze yenisiyle beraberiz. Niye bu kadar gergin gördüm sizi bugün?
Sinan Akkol yok ya.
Böyle. Ha? Ne Sinan Akkol olduğu zaman da hatırlıyoruz sizi.
Sinan Akkol olmaya böyle N P C gibi duruyoruz. Böyle bir şey olduk, gerildik yani.
Ne böyle bir menemen bardağı gibi böyle hele hele.
Şimdi Sinan abi yok, video hiç izlenmeyecek.
<laughs>
Böyle üç yüz izlenecek, geri siliyormuşuz değil mi?
Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani bu arada e, biz hani izlenelim diye video yapan bir kanal zaten değiliz.
Yok, aynen.
Ama sevgili topluluğumuz, ya oyun sektörümüz gelişsin, destek verelim dediğimiz her video en az izlenen videolarımız oluyor.
Bak yerel yazdığın anda o video eksi beş sayar direkt.
<laughs> Diye falan böyle.
Hiç ben dua ediyorum ya.
Ne ülke nerede falan moduna geçiyor herhalde insanlar.
Evet evet.
Ama biz e, niye ne sen anlayabiliyorsun mesela?
Anlayabiliyorum.
Ne kısmını anlıyorsun?
O kadar da üzerimize oyna demedim abi. Rica ettim video öncesinde de orada.
Yok hayır yani ben hayır ben anlamadığım kısmı anlamadım sadece, onu şey yaptım.
Ya işte.
<laughs> Bu niye giriliyor ki bu kadar, onu anlamadım. <laughs> Abi Firearms Factory ile girelim konuya.
Evet.
Burada Firearms Factory'yi bütün ekip beraber baktığımız günü çok net hatırlıyorum. Ondan sonra çok ilginç proje gerçekten. Ondan sonra bayağı niş bir proje. Biraz anlat, anlatsana yani bize, hani ne yapıyoruz bu oyunun temel döngüsünü? Biz hani ne, nedir abi bu olayı?
Ee, Firearms Factory aslında benim gözümde şey birleşmesi. This War of Mine'la e, işte böyle real time strateji oyunlarının bir birleşmiş hali gibi duruyor. E, hatta direkt ben şey hissi alıyorum oyunu görünce. Europa Universalis dört ve This War of Mine. Ve bunları hissiyat olarak da çok iyi geçiriyor.
Allah Allah. O zaman anlatı tarafı güçlü projenin.
A- anlatı tarafı çok güçlü. Ee, çok fazla spoiler geçmeyeceğim ama şu çok hoş. Siz Nazi Almanya'sında dükkan açmış bir şekercisiniz. Şeker fabrikanız var, atölyeniz var. Ancak savaş çıkmış. Ve tüm fabrikalar olduğu gibi size de bir bildiri geliyor ve artık silah üretmeniz gerekiyor.
Konsepte bak.
Aynen.
Çok acayip yani.
Yani şeker fabrikasında silah üretiyorsunuz. Sadece silah üretmekle de kalmıyorsunuz. Oralara artık biraz daha spoiler girmiyorum.
Ha.
Ama eğer İkinci Dünya Savaşı'nın lore'undan hoşlanıyorsanız, Spielberg'ün filmi vardı bilirsin işte neydi?
Er Ryan'ı kurtarmaktan ha.
Yok, e, kırmızı
Schindler's List.
Schindler, Schindler listesi.
Schindler's Schindler listesi.
Sana bilirsin diyor, ben bildim.
Aynen. Evet.
<laughs> Schindler listesi.
<laughs> Schindler'in listesinde vesaire böyle duygu selleri siz de yaşıyorsanız bayılırsınız. Henüz böyle Steam sayfasında sadece fotoğraflar var ama biz oyunu denedik. Çok iyi gidiyor bir şeyler. Haberiniz olsun.
Bir de tek kişinin geliştirdiği oyun değil mi abi?
Ya çok küçük bir ekibi var.
Kim yapıyor oyunu ya? Aynen.
Böyle e, Barkın'dan da bahsedeyim. Oyunun geliştiricisi birkaç oyun yapmışlardı. Daha öncesinden tecrübeleri var. Villas Blind'ı hatırlayanlar varsa o ekipten bahsediyorum. Lisede koordine olmuş böyle genç bir ekip. Barkın da başlarında hadi sen üç D öğren, üç D'leri sen yap. Hadi sen yazılımı öğren, yazılımla uğraş.
Ama oyuna baktığın zaman hiç öyle garaj oyunu gibi de durmuyor. Gayet güzel yani U I'yi,
Hiç durmuyor, evet.
Prodüksiyon şeyi çok yüksek duruyor, prodüksiyon
onun şeyi,
Evet, yani
değerleri.
prodüksiyonu iyi gibi gözüküyor yani.
bence zaten gelecekte Türkiye'nin konuşacağı, bolca konuşacağı geliştiricilerden birisi Barkın.
Tebrik ediyorum kendisini gerçekten.
Bir genius görüyorum orada. Çok fazla hype'lamayayım ama ben This War of Mine'ı çok beğenen, hatta bunun filmini de çekmiş birisi olarak Bayıldım. Öyle söyleyeyim.
Ya fikir çok iyi bu arada gerçekten.
Evet.
Aa, ikinci projeye geliyorum. Aslında duyurusunu ilk disket kutusuna yapmıştık bunun. Zannediyorum beş sene olmuştur. dört sene olmuştur. dört sene olmuştur. Ee, Angelic çok ilginç bir proje. Ondan sonra gerçekten yani double A kalitesinin üzerine çıkan bir prodüksiyon değerine sahip.
Evet.
Aslında old school e, ama yeni oyuncuyu da aynı zamanda hedefleyen bir strateji ve rol yapma oyunu aslında. Ondan sonra projenin neresindeyiz şu anda? Neler oluyor şu an Angelic'te?
Ya Angelic şu anda e, aslında Next Fest'ine doğru koşuyor.
Hı hı.
Ve girdikleri zaman bence dünyada da güzel bir alkış uyandıracaklar.
Evet.
I G N geçtiğimiz gün trailerlarını
Fragmanı ve iyi
Hı hı.
yayınladı.
izlendi bu arada.
Evet.
Evet.
Tepkiler de iyiydi yani.
E, tepkiler de benim gördüğüm kadarıyla böyle orta şekerli, çünkü insanlar projeyi anlamakta da zorlanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama deneyenler olarak sen de ben de hani Kerem de deneyenler olarak biz epey umut vaat eden bir proje olarak görüyoruz.
Çünkü hayır şimdi şöyle gerçekten yani aslında hardcore P C kitlesine gidebilecek, daha önce Jagged Alliance seven daha önce. Belki ilk Fallout'ları falan seven, ilk evet, o X, ilk, özellikle X COM seven kitleyi direkt bak şık diye kendisine
X COM seven.
Evet.
çekebilecek bir oyun Angelic. Ee, Erkan çok uzun yıllardır, Erkan Boyol hem arkadaşımız hem de Türkiye'nin en eski oyun tasarımcılarından, oyun prodüktörlerinden bir tanesi olarak çok uzun zamandır bunun hikayesine, lore'una, karakterlerine, olay örgüsüne, narratifine falan çok kastırıyor.
Evet.
Ee, özellikle bir taraftan taktik kasayım, bir taraftan da sağlam bir narrative olsun oyuncularını direkt çekebilecek bir oyun, e, proje Angelic ve prodüksiyon değerleri yukarıda.
Katılıyorum.
Çok ümitliyim Angelic'ten en azından şey olarak.
Evet. Ya Angelic'le ilgili pardon böldüm.
Hiç önemli değil, lütfen.
Angelic'le ilgili bir de şey de var. Ben de biraz daha işin renk dengesi, oyuncuyu tavlayan şeylerden birisidir ya. Mass Effect'te de benzetiyorum o yönünü.
Hı hı hı.
O çok hoşuma gidiyor Angelic'le ilgili mesela.
Evet evet tabii tabii. Zaten şey yani Erkan iyi bir şeyidir. Yani BioWare'i falan iyi bilen bir adamdır mesela Erkan şey olarak.
Hı hı.
Ondan sonra yani o yaptığı şey müşterisidir aynı zamanda. O yüzden ben standartları çok yüksek olacağını düşünüyorum. E, oyunla alakalı gameplay testimizin üzerinden epey vakit geçti. Ama biz iki üç tane büyük gameplay testine katıldık Angelic'in. Bir tanesini burada organize ettik falan. Her seferinde oyunun temel döngüsü daha ileri gitti. Ben iyi bir proje olacağını, iyi bir çıkış yapacağını düşünüyorum.
Temel döngüyle ilgili birkaç kere de oyunu pivot ettiler değil mi? Farklı yönlere doğru çektiler ve aynen.
Fine tune edildi. O da ince ayar yapılı değil.
Ha, ince ayar yap. Tamam.
Zorluk ayarı, karakter dengesi, taş kağıt makas balance'ın dengelemeleri falan yapıldı yani.
Şahane. Şahane.
Ben çok heyecanlıyım Angelic konusunda.
Ee, bir... Abi Pawn Planet.
Rick and Morty meets Supermarket Simulator abicim. Yani
Bu o değil mi? Yani uzayda rehine dükkanı işletiyorsun değil mi
<laughs> evet evet
Evet.
yani?
aynen öyle.
Evet.
Ya şu an düzenli YouTube tüketen herkes şu videoları çok izliyordur. İşte depo savaşları, mekan açtım, e-ticaret yaptım tarzı böyle. Onu alıp böyle Rick and Morty'nin absürt mizahıyla çok güzel harmanlayan, içine böyle yer yer kombat sekansları da ekleyen çok tatlı bir oyun.
Evet.
Bir de eşsiz satış mekaniği olarak hep burada söylüyoruz. Şey var yani bu ürüne bu kadar koysam belki bu kadara satarım deyip hakikaten kar zarar kovaladığın bir formül var içinde.
He.
Böyle garip grup böyle tipler geliyor. Bunu herhalde elli dolara işte elli uzay altında yürütürüm diyorsun. Çok hoşuma gidiyor benim
Evet.
Bence oyunun şeyi de çok iyi yazılmış.
Homeland o açıdan.
Böyle diyalogları falan da. Yani hani Kendi içinde bir absürt bir mizahı var.
Ve saçma O zaman absürt mizah.
O çok hoşuma gitti benim yani.
Adult Swim şeyi gibi, dizisi gibi ya.
Aynen.
Hı hı.
Yani Rick and Morty ile bir şeylerin buluştuğu çok net. Depo savaşları daha çok hani süpermarkettense şey çok hoşuma gidiyor benim de böyle aman işimdeyim, gücümdeyim, ekmeğimdeyim, pat diye mafyatik <laughs> uzaylı tipler geliyor ve onları yenmen gerekiyor.
Ha, pardon.
Bu arada e, Next Fest'te çok ilgi çeken o demosu şu anda oynanabilir değil ama proloğu oynanabilir vaziyette. E, proloğun adı da First Sales, yani Pawn Planet First Sales'ı yazarak bulup ücretsiz bir biçimde ilk bakış yapabilirsiniz.
Depo savaşları, ilk satışlar diye <laughs> gidersiniz diye böyle.
Evet.
Girebilirsin.
Together in Between Chapter one.
Çok garip bir oyun ya.
Neden?
Vallahi çok garip bir oyun. Yani her yönüyle böyle baktığın anda neye bakıyorum dedirten oyunları çok seviyorum. Böyle türü sevmeme rağmen bir denedim ben burada. Daha önce fuarda denemiştik.
Türü ne?
Bir puzzle oyunu aslında.
Oyun ne?
Co-op bir bulmaca oyunu. Arada derede diye Türkçe'ye çeviriyorum. Daha önce burada bahsettik çok hafif.
Together in Between arada derede.
Aynen, yani beraber ama arada kalmışsınız gibi.
Ne?
Bir oyuncu tamamen beyazlara bürünmüş bir dünyada, diğeri de siyahlara bürünmüş bir dünyada. Birbirlerinin yollarını bulmaya gayret ediyorlar. Ne? Gayret ediyorlar. Öyle bir şey yok.
Gayr, gayret ediyorlar. Gayret ediyorlar.
Öyle bir kelime var mı?
Gayret ediyorlar.
Gayret ediyorlar olabilir bu arada. Neden olmasın?
E, oraya evrilir gibi geldi kelime.
Tamam.
İşte oraya gayret ediyorlar. Bence çok tatlı bir oyun ama sen bahset birazcık.
<laughs> Sen niye böyle gidip duvara çök, çöküyorsun anlamıyorum ya.
Tamam. <laughs> E, aslında bu e, Together in Between Chapter one dediğimiz Together in Between'in prolog versiyonu e, geçtiğimiz gün oynanabilir oldu. Dünyada da böyle ilgi çekti, sevenler oldu, işte canlı yayınları yapıldı falan. Böyle ha, daha önce söylediğim cümlenin aynısı olacak belki ama hardcore puzzle seven biriyseniz, geçmişte bu puzzle oyunlarını merak ettiyseniz mutlaka yani.
Neydi ya Sinan'ın hasta olduğu bir tane oyun vardı ya. Puzzle oyunu böyle hep söyler. Böyle Unreal'da yapılmış.
Aa, şey Talos Principle.
Talos Principle.
Aa evet.
Evet.
Benziyor mu?
Bence onun böyle co-op oynanabilir haliymiş gibi de algılanabilecek birkaç yönü var.
Bak olabilir çünkü. Çünkü evet yani.
Bulmaca zorlu olarak bence benziyor.
Hah.
Evet.
Çok böyle kutunun dışında klişe bir kullanım ama onun o tarafta düşünmeyi çok ittiriyor.
Aynen.
Bir de bence şey var ya, alışma eğrisi çok yüksek oyunun.
Aha.
Kötü bir şey değil.
Evet.
Bence iyi bulmaca oyunlarında zaten bu olmalı.
Inscryption'da ne biçimde arasında çözene kadar mesela çok.
Evet. Çok farklıydı ama çok sevildi yani.
Tabii. Ama şeydi, zordu yani. Inscryption'da da bir yerden sonra çünkü oyunun mantığını anlamak bu tip oyunlarda şey gerekiyor gerçekten. Böyle bir tırmanıyorsun öğreneyim derken yani.
Evet.
Neoduel Backpack Monsters. Kim yapıyor? Ne zaman çıkacak?
E, Stratera e, diye tabir edeceğim ama Dora'nın stüdyosunun adı değişti biliyorsun.
Aha.
Rogue Duck oldu.
Rogue Duck.
Rogue Duck'ın sıradaki oyunlarından birisi. Epey ilgi çekti. Dünyada da beklenen oyunlardan, böyle indie yapımlardan birisi oldu.
Hı hı.
Ee, bakalım buradan sonrası nasıl olacak?
Ne yapıyoruz oyunda?
Ben şu anda burada aslında çeşitli hero'ları Çantamıza, yine isimde Doralar çok güzel tercihler yapıyor bence. Toplayarak onları kapıştırıyoruz. Aslında çantamızda e, nasıl desem boş slotlarımız var ve oraya uygun olanları hadi toplayalım falan.
Envanter yönetimi gibi de aynı zamanda bir taraftan yani.
Evet, evet, evet.
Güzel.
Evet, böyle bir yönü var oyunun.
Güzel. Rogue Duck bence çok güzel bir layer buldu yani o konuda.
Aha.
Özellikle küçük böyle butik strateji, envanter yönetimi falan gibi mesela mikro mekaniklerden çok güzel oyunlar, oyun fikirleri çıkartıyorlar bence.
Evet.
Ve her ay artık her YMYMHO'da bir Rogue Duck oyunu oluyor.
Tebrik ediyorum kendilerini.
Evet.
Geçtiğimiz bölümde Dice and Fold vardı.
Aha.
Yeah. Aynen.
Yani sürekli oyun basıyorlar ve çalışıyor da gerçekten formülleri bence.
Evet.
Çünkü şey bence yani yapmak istedikleri oyun janrını ve tarzını ve istikameti buldular gibi hissediyorum.
İyi biliyorlar değil mi?
Belki değiştirirler stratejini daha sonra ama şu anda çok iyi gidiyorlar bence.
Evet. Ya şey şimdi çok böyle
Ya şu mesela şey haline gelebilir yani ha, bu oyunsa bu Rogue Duck'tan çıkmıştır dedirtebilir birkaç.
Değil mi? Kendi imzasını
Ha, anladın mı demek istediğim?
aynen öyle grafik dili oturttular
oluşturan stüdyolar var.
Grafik dili aynen gibi gibi.
bence ve o dil diyorsun ki görünce tam buradan geliyor. Hani bunu başarabilmiş birkaç indie yayıncı daha vardır ya görünce.
Aynen. Gibi yani nişleşiyor böyle ki bence iyi bir strateji bu yani.
Evet. Hani Tiny Build'lerde, Annapurna'larda da görünce dersin yani bu Tiny Build oyunu dersin.
Ya mesela yani. Yani diyorlar ki bir tane bonus oyun varmış ve Kung Fury'ye çok benziyormuş falan
Evet, onu ben anlatacağım. Evet.
Ha.
yani. Bu arada Kung Fury'yi izledin mi?
Benim bu arada plakardım yok. Tabii ki de abi.
Yenisinin geldiğini biliyor musun?
Hayır abi. Ne?
Yenisi geliyor ve Arnold Schwarzenegger oynuyor. Amerikan başkanını falan. David Hasselhoff'lar falan var.
Bayağı ikna edip oynatmışlar.
Tabii tabii. Geliyor şimdi. Şu anda en son post production'daydı.
Çok iyi.
Ya önce bence sen bilgileri ver çünkü ben bu oyun konusunda çok heyecanlıyım abi. Sen yani bilinmesi gereken şeyleri söyle, ben on saat anlatayım Midnight Fury.
Tamam. Tamamdır. Midnight Fury'ye geldik. Midnight Fury aynen.
Midnight Fury.
Ee, solo developer böyle orta yaşlarının ilerilerinde bir abimiz tarafından Bursa'da yapılan e, bir oyun.
İsim verebiliyor muyuz?
E, Mustafa Beytekin tarafından geliştiriliyor.
Mustafa Hocama saygılar buradan.
Evet, kendisi müzik prodüksiyonları konusunda gelişmiş birisi ve bunları bir şekilde oyunlara aktarmak istemiş.
Aynen öyle.
Ee, çok duymamış olabilirsiniz Türkiye'de yapıldığını. Böyle zaten çok da ses getirmedi işin aslı. Ama türün ilgilisinin çok seveceğini düşünüyorum ben.
Mesela ben.
Tam olarak nasıl bir biliyor musun? Kung Fury'nin oyunu biliyor musun? Kung Fury Street Rage.
Biliyorum. Biliyorum.
Yani sen belli bir haritada sağa sola çok fazla gitmeden üzerine yan düşmanlara karşı savaşıyorsun. Yani böyle synthwave, retrowave diye bir tür var biliyorsunuzdur konsept. Yani bin dokuz yüz seksenlere aslında iki bin sonrasından bir kapı açar. Olduğu gibi geçmişi getirmez. O kadar iyi anlamış ki bunu. Bak o kadar iyi anlamış ki yani tekerlekli sandalye üzerindeki bir kahraman hayat veriyorsun. Bir sağa vuruyorsun, bir sola vuruyorsun ve bunu bir televizyon şovuymuş gibi sunuyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Bu arada zaten türü sevenler synthwave müzikleri de çok seveceklerdir böyle.
Tabii.
Bu da soundtrackleriyle beraber satılıyor. Bence o şekilde almakta da fayda var.
Bak burada kızıyoruz, muzuyoruz falan ama bu akımı da tekrar hortlatan şey oldu be kardeşim. Ubisoft oldu. Far Cry, Blood Dragon'la.
Far Cry Blood Dragon'la. Bir daha da yapmadılar.
Niye yapsın abi?
Çok da güzel ya.
Çok güzel oyun gerçekten.
Evet.
Sen tut abi, Michael Biehn'i seslendir ana karakteri. Kyle Reese orijinal Terminator'da biliyorsun kendisi.
Ya o kadar ki bak buradaki ana karakter de benziyor. Max Cobra. <laughs> Evet, evet ya isimler falan da yani.
Ha! Rex Colt falan.
Evet, Rex Colt ya.
<laughs> Max Cobra iyiymiş bu arada biliyorsun.
Evet evet.
Arnold şey Arnold diyorum. Sylvester'ın Cobra diye filmi vardı seksenlerde.
Aa, evet.
Brigitte Nielsen'ı şeyden kaçırıyordu.
Çok iyi ya.
Katillerden koruyordu.
Hı hı.
Brigitte Nielsen de Rocky'de de Ivan Drago'nun karısıydı. Bak hepsi seksen,
Buradan şak diye
Öf.
hepsi seksenler şeyi gördüğün gibi yani.
seksenler sinemasına dönsek ya.
Hepsi seksenler bunların.
Evet. Ben orada kalkmıyorum abi.
Ne zaman çıktı mı oyun bu arada?
Bu çıktı. E, çok yakın tarihte çıktı. Alıcılarını bekliyor artık bu saatten sonra.
O zaman link paylaşalım, ben de alayım oyunu. Direktman.
Pekala.
Evet yani gündem yine iyi, hiç fena değilmiş ha bu arada.
Dolu. Ayda bir iki video çıkarabilecek kadar yerli oyunlardan haberler geliyor.
Gayet güzel.
Onları aktarmaya çalışıyoruz. Unuttuklarımız da oluyor. Siz zaten hangisini görseniz destek vermeye meyillisiniz. Öyle devam edelim.
Lütfen şu videoyu da elden ele bir hani mahalledeki insertler, fanzinler gibi yayın yani de <laughs> oyunlardan haberdar olsun insanlar. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Eğer bu aralar beklediğiniz yerli oyunlar varsa aşağıda paylaşın. Bizi tekrar onları gündeme almaya çalışalım. Beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.